Sizlerle birlikte Murder Mystery 2 oynuyoruz. Masum oldum. Fena sen ne oldum söylemek yok. Sen nesin?
Sen
Masum. Vallahi masum.
Ben de.
Yemin et ya, git git.
Yemin et.
Git git git. Yemin ederim masum.
Uy, beni öldürdüler. Ben öldürdüm işte.
Kaç.
Yandım.
Kaç kaç, yumurta toplayacağım ben. Yumurta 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 yumurta. Şerif! Şerif uyuyor mu Şerif? Şerif uyuyor Şerif. Şerif'in Allah kahretmesin Şerif.
Ha, böyle şeyler denilmez.
Denir. Bal gibi de.
Bitti mi? Ben giriyorum da.
Yok, bitmedi. Şerif. Şerif uyuyor.
Buradan.
Şerif uyuyor. Vallahi de billahi de Şerif nerede?
Bu Şerif uyuyor.
Ya Şerif. Ya gittik ya.
Uy, çok güzel.
Bobux. Onların bobuxu var.
Biz kopuksuz. <laughs> Şerife bak. Uyuyor.
Ölmüş ki Şerif.
Terbiyesiz.
Şerif ölmüş ki.
İçeriye girdim ben.
Yo. Bankaya mı gitsek? Ya da
Bu da
yok. Bu.
İş yerine gidiyoruz.
Müjde. Almış Allah. Nesin?
Masum.
Masum. Katil olma şansın?
Sıfır. Sen nesin? Gerçekten söyle.
Vallahi masum. Bak geliyor bak.
Ben de vallahi.
Oyun başlıyor diyor. Bak bak.
Aa,
Ya söylemiyorum artık.
Katili mi?
Vurdum. Çok güvelle vurdum.
Şerif miydi?
Çok şaka değildim. Ama çok güzel vurdu.
Ben de silah yok. Ben içeri giriyorum. İçeri içeri. İçeri içeri bir yer. Güzel bir yer çıksın almış. Oğuz 2. Ben buna alışık. İş yerine, iş yeri. Bu sefer iş yerine seç.
Tamam, iş yeri hadi.
İş yerine giriyoruz. Bye. Ya
Bana bak artık söylemek yok.
Ya söyle.
Ya.
Ya ben katil çıkarsam ne yapacağım bilmem. Şerif olursam ne yapacağım bilmem. Hiç oynamadım ben bunu.
Ya yeter.
Yeter. Katil olduğumuzda hiçbirimizi öldürmeyelim, tamam mı?
Ha, ay öldürmek var. Bak kesin şey olacak yine. Ben katil olacağım, sen de şerif ya da ben katil, ben şerif.
Hayır, ben katil değilim.
Ben masumum.
Ben de masumum. Aa, birisi odama girdi.
Şöyle Fürvel XB kaç?
Ne?
Fürvel XB kaç? Fürvel.
XP ne?
X şu yukarıdaki. 115 20 falan.
Hiçbir şey. Yok.
Yok. Sen uzman. Yok sen yokmuş. 10 kişi.
Bu adam katil ana.
10 kişi. Oh! Lan kaç kaç kaç. Gördüm katili. Şu az önceki şerif. Diğer önceki kız ama önceki turda şerif olan kişi.
Adam mı?
Katil.
Ben ona bakmadım.
O kız işte.
Nasıl bir şey?
Böyle lan git ateş çık, ateş çık. Kaç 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 kaç. Fena kaç, bu sen misin?
Evet.
Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor geliyor. Vallahi da billahi da geliyor. Yemin ederim geliyor. Allah Kur'an geliyor. Ay geliyor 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 geliyor.
Ben varım. Ben de öleceğim. Hayır! Öldürdü beni.
Ben tek kişi. Adolfus. <laughs>
Doktor Betot bir şey.
Seni ayaklarının altında yazıyor. Görünmez oldu.
Terbiyesiz. Şerifler hiçbir şey yapmıyor.
Bak bu kız
Kayra öldüm yazmış biz.
kayrak. Yok kaydırak.
Aa, bu ne?
<laughs>
Aktive ne?
Bu sefer buna bak şuna girelim ne olur.
Bu ne, bu ne?
Bak buna girelim ne olur.
Bak bir.
Buna girelim ne olur. Ne olur.
Bu ne?
Tamam buna girelim.
Bu ne?
Boş ver. Dokunma dokunma. Başka bir haritaya ışınlar falan.
Dur bak geliyorum geliyorum geliyorum.
Ya ya. Bitti bitti. Ah. Aa yey. Ya. Maf.
Bir tane adam beni takip ediyor.
Şurayı biliyor musun?
Bu kız katil demek ki. Beni hep takip ediyor.
Ben çıkıyorum. Kaç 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 kaç.
Bir tane kişiyi trolleyeceğim.
Bir dakika. X-ray açacağım. Ben katilim.
Hayır hayır. Şu adam katil.
Hangi?
Hangi adam?
Bir tane al.
Bakayım. Şey şurada. Şu katil.
Küçük adam mı?
Hayır. Hiç üstü olmayan.
Şerif nerede? Şerif.
Oo, adam.
Gördün mü?
Bak bu adam da.
Gördün mü? Bu köpek. Yanlış kişiye köpek dedim.
Kime dedim?
Diğerine.
Uy, kahramansın abi, kahramansın.
Şu kayraya girdim.
Ufo bir şey bir şey. Hanifem 9 yazmış bir de. Terbiyesiz Hanifem. Slug.
Bak bak şuraya girelim şuraya. Ya hospital kötü ya. Bak herkes buraya geldi.
<laughs> Kalktım en son.
Ya. Adolfus.
Ben bu adamı çok sevdim. İyi bir kalpli.
Yo.
Selam
Gitti bana böyle tip tip baktı.
Bana ne? Bizi kurtardı.
Yo. <gasps> Yey be! Şerif şerif şerif.
Ya.
Sen benim etrafımda gez. Ölür. Dur. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Çok, çok pratik çok pratik. Git git git. Adolf kaç. Adolf. Yardım et.
Neredesin?
Ya yardım et yardım.
Aa, seni gördüm.
Neredesin? Sen masumsun.
Aa, burada bir tane adam.
Nerede ateş ediyor? Ya bak.
Oy, oy, bir tane kadın var.
Var ya vurasım geldi. Git git vuracağım vuracağım. Git. Tamam.
Bu kız çok empatik mi? Kız değil. Aa, bu erkek karışımı kız. Gay bu, gay bu.
Gel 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 gel. Gel alarmı. Gel alarmı.
Ha, sen yukarıda mısın? Yukarıya git.
Ya.
Neredesin?
Öldüm.
Buralarda mı?
Ya kız beni gitti ya. Şu kız yüzünden öldüm ya. Masummuş beni vurdurttu ya. Bunun yüzünden öldüm. Küstüm.
Kime?
Bu kız'a. Bu kızın anasını ben.
Aa.
Denir, denir. Denir ama. Şerifliğim gitti bunun yüzünden. Bu köpek yüzünden.
Bu
Aa, nerede öldün? Ben de gidip alayım da o şey.
Şeyde şu benim olduğum yerde hani.
Ha, yukarıda mısın?
Ya işte orada ya. Bak şimdi çıktı ya. Şimdi çıktı köpek. Sevmedim ben o kızı.
Oyundan mı çıktı?
Çıktı. Niye? 400 liralık bir şey var mı? Ben bir tane dondurma alacağım. Havalar ısındı. Alıyorum.
Aha.
Bak. Aldım. Dondurmam var artık. Melifa geldi.
Ya ben hiç bilmiyorum ki.
Nerede benim dondurmam? Heh, dondurma var. Ver bana dondurma. Çek baba, çek çek çek. Ver bana. Ver. Dondurma. Dondurma ya. En iyisi dondurmadır.
Erkek geldi, erkek geldi, erkek geldi.
Erkek yak. Bilmiyorum ya.
Kim katil?
Radyo.
Katil kim?
Ben nereden bileyim? Şeyi biliyor musun sen? Şu sadece şu elmasla şu neyse ya.
Şuraya saklanayım da.
Seni izleyeceğim. Ece 37 TV.
Oy, burada bir adam buldum.
Bak Ece'yi buldum. <laughs> Şaka şaka.
Bak.
Afkım. Fena.
Yanımda bir
Neredesin sen? Burada mısın? Sen erkeksin.
Aa, erkek var yanımda.
Sen erkek. Lan. Fena. Yey be kazandık yey yey yey. Kazandık kazandık kazandık.
Aa, ikisi güzel. Aa, ben o adamın yanındaydım. 07 aşkım. Salak ya, ben öldürmedim.
Ya. Şerif öldü. O kızım ben ya. Şu çok güzel bak. Melifa'nın olduğu yer. Bak bu.
Okey. Mesela.
Evet bu. Evet.
Mesela sen küçüksün.
Evet.
Camurcu.
En güveli bu. Evet en güveli bu. Masum ya. Uf.
Ben de katil çektim.
Yemin et.
Hı.
Ya yalan söyleme. Oyun başladı yazıyor.
Oy, tipe bak.
Oyun başladı yazıyor. Ya katil misin? Söyle. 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 Söyle ya. Bak. Şerif var bak. Sen onu öldürsene be. Git onu bak onu takip et.
Nerede?
Şurada bak Şerif bu değil. Gel bak Melifa. Melifa'yı takip et. Melifa'yı takip et. Ah!
Gördün.
Koş lan. Melifa'nın oraya gideceğim.
Melfa, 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 Melfa adamsın Melfa. Melfa kralsın. YouTuber. Öleceğim Melfa, öleceğim. Öleceğim. Melfa. Geliyor. Geliyor, fena kaç. Arkadan dolaşacak.
Şaka yaptım, ben şey değilim.
Arkadan dolaşacak kesin.
Ben katil değilim.
İnşallah Şerif ölür de.
Ben ölürüm.
Hayır. Şerif öldü. Şerif öldü. Şerif. Headshot. Daha 13 dakika olmuş.
E ben halen daha devam ediyorum.
Yani. Yemin et. Alsana silah. Hanifem var. Fen varsın. Hanifem. Fen. Bir de o. Hadi ya. Şeyi al. Silah. Silah al. Boşta. Bak Hanifem alacak.
Alsın.
Ya of ya. Fen alsaydık.
Nerede?
Ya bak. Bu Hanifem bak. Benim bak Hanifem gördün mü?
Ha gitti gitti. Gidiyor.
Aldı. Silah. Lan. Öldün mü?
Evet o kazandı. Katil kazandı. Hanifem de yapamadı.
Yo. Hanifem de var filan.
Aa ben nereden alacağım?
Ya ama adam çok küçük ya.
Silah nereden alınıyor?
Ya üstüne gidiyor, onu alıyorsun.
Ne? Hayır hayır öyle değil.
Filan.
Değiştiriyorsun ya, güzelleştiriyorsun ya, dondurma aldın ya.
1000 lira.
Shop'tan mı?
Yani gerçek.
Silahlar.
Para değil.
Biliyorum biliyorum.
Shop 1000 lira.
Kutular mı?
Ya oradan da yapabiliyorsun. Nefret. Ya. Oha lan.
Siz oynuyorsunuz mu?
Ne diyorsun?
Aa, ben oynamıyorum da.
Nasıl? Ben de oynamıyorum. Ben de oynamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Nereden alınıyor silah değiştirme?
Bak gel shop'a. Shop'ta 1000 liran var mı?
Evet.
1000.
Bakın 90 liram var.
Kaç?
90.
Sadece 90 mı yani?
Ama ben o kadar fazla topladım ki.
Evet. Bende 400.
Uy, şey fanı diyor.
Bende de 400. BT.
Kurgulu. Kurgulu ne?
Factory'ye gel. Factory. Factory. Dur, Melfa ile öpüşeceğim. Ya ama bak. Neden böyle küçük yapıyorlar karakteri söyleyeyim mi?
Videodayız.
Vuramıyorlar. Vuramıyorlar ya. Bak küçük ya. Murder Mystery 2'de vuramıyorsun. Değil mi arkadaşlar ya?
Telefondan video.
Yalan mı söylüyorum? <gasps>
Katil mi?
Masum badem ya. Ya. Yeter.
Katil suçlu.
Hayır. Ne alaka? Ya benim katil olma şansım kaç?
30 şansına nasıl katil olayım? Benim zaten sıfır şansım var. Ben dondurma yiyeceğim. Neredesin? Ben dondurma yiyeceğim. Ne oluyor lan? Nerede katil? Ben dondurma yiyorum. <laughs>
Sen katilsin.
Ya niye bakıyorsun ya?
Katilsin değil mi?
Ya bak söyleme kimseye.
Katilsin değil mi?
Yo. Evet. Katilim bak. Şerif'ten beni vurma. Dur ben Melifa'nın yanına gideceğim.
Sana çok vereceğim.
Melifa'yı bulsana.
Yukarıda.
Yukarıda mı?
Ve Melisa Şerif.
Melifa neredesin ya? Seni öldüreceğim.
Şerif elinde silah var.
Yemin et.
Hı hı.
Nerede Melifa?
Neredesin?
Nerede?
Sen çukurdasın değil mi?
Yo.
Geziniyorsun değil mi?
Yo.
Ha işte oralarda.
Nerede?
Minibüs var ya.
Üstünde değil. İçinde mi?
Ha, yanlarında.
Yo yok.
Ya şeyde ya tam şu tren şeyin gibi. Ulan yerdeydi gitti. Ha burada.
Nerede? Dur ben şuraya içeriye gireyim. Adolfus. Gir şuraya Adolfus. Ne yapıyorsunuz?
Neyse sen bizi kurtaracağım.
Ne oldu?
Mesela gel bak bak gel gel gel. Şurada.
Yukarıda mı? Nerede?
Şurada. Ay şurada. Bak şurada.
Geliyor geliyor geliyor. Bak fen gibi yapıyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Geliyor.
Öldürsene.
Ya öldüresim yok.
Neden?
Seni öldürmeyeceğim. Geç.
Beni değil onu.
Onu öldüreceğim.
İşte onu öldür.
Ya elimde silah var. Ya ölsene. Ölümsüz ya. Bok vursun şimdi. Vuramaz ki. Bak sakın silah alma. Silah alma. Adam sana alma. Kim aldı? Kim aldı? Silah aldı.
Ya ben alacağım.
Yanlışlıkla öldürdüm.
Ben alacaktım.
Ya kim aldı? Kim aldı? Şimafki. Nerede?
Terbiyesiz yaşa. Terbiyesiz.
Ya of ya. Ya bu küçücük ya. Ya hile var ya. Ya bu ben oynamıyorum ya. Ya bu küçücük bir şey ya. Bıçaklanmıyor bu.
Ya küçücük boyu var, türlü türlü boyu var.
Ya başka sunucuya mı girsek ya? Ya küçük bir şey bu ya.
Ben olsaydım keşke.
Ya hile var bak. Diyeceğim ki.
Ben bu eli alacağım artık. Aldım.
Ya hile var.
Bunun boyu.
Hani bana silah bağışlayabiliyorsun ya. Bana silah bağışlasana.
Bende de yok.
Hiç mi?
Ha. Göstereyim istersen.
Ben sana küçük oldum.
Ya hile var, bunun boyu küçücük. Oraya bak, bir daha katil olursam inşallah. Yok. Yemin et.
Yemin ederim Allah Kur'an çarpsın ki ben katilim.
Katil misin?
Evet.
Bak beni öldürme. Ben sana Allah yanlışlıkla öldüm. Ya Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Tamam seni öldüreceğim. Şerif misin?
Hayır.
Kim şerif sence?
Bilmiyorum. Bak ben bakayım şöyle. Şu mu ya? Hangisi bakayım dur. Sen neredesin? Ha. Fener tünele girme, tünele girme.
Neden?
Seni öldüreceğim. Niye?
Sen misin?
Sen de mi değilsin?
Sen ne sen?
Hayır. Masum. Bak Furvel XP yazıyor.
Evet. Ya şu tünelde bulduğum kişileri gebertesin.
Hadi ya gel. Şu bak şu kat. Bak herkese dal şimdi bak. Bak gelin diyeceğim. Tünele gelin diyeceğim. Bak Şerif'i öldürteyim mi? Şerif'i öldürteyim mi?
Evet.
Gelin tünele. Gelin tünele.
Şu Allah'tan korkunuz varsa yazsana.
Beni öldürme bak. Ben buyum.
Şerifsin sen.
Hayır.
Şerifsin sen.
Yemin ederim bak bak bak. Furvel XP yazıyor. Bak if bak.
Dur ben yukarıdakileri.
Bak benim bir şeyim yok. Şerifim bu. Ben şerif oldum. Şerif olacağım.
Dur.
Şerif kim?
Şerif.
Oo orada yukarıda kaç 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 kaç. Zıpla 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 zıpla.
Aşağı. Benim bedava. Sen misin şerif?
Hayır. O yukarıdaki.
Yukarıdaki.
Yukarıdaki bak. Bak gel. Şu şeyin üstündeki. Gel bak. Şuradan bak. Şuraya bak. Şu şeyin üstündeki. En üstteki.
Ya ben hepsini nasıl öldüreceğim?
Öldür onu. Ya.
Sen çekilsen oradan.
Tamam. Öldür. Ya beni niye öldürdün?
Ne yapayım?
Ya beni niye öldürdün? Ben çekilmiştim.
Ya ama sen orada durunca ben de ne yapayım?
Ya ama adam ölmedi, ben öldüm. Nasıl bir şey ya?
Seni öldürdüm.
Albert. Mamçik.
Ben çıktım.
Anne.
Çıktım ben oyundan.
Yavrum sal oğlum sal.
Abi ya.
Burak evine gir.
Hayır ya.
Ama ben çıktım.
Bırakıyorum ki. Ama ben de çıktım.
Bırak evine gir.
Şimdi şerif ya da şey olursa kalacağız.
Gel. Gel.
Tamam inşallah.
Gel annem gel.
Şerif ya da katil olursam.
Efe kapıyı açsana oğlum, biraz hava alsın.
Tamam çok.
Sıcak hava.
Ama anne dışarısı daha sıcak.
Olsun, hava alıyor. Yastık koy oraya.
Tamam.
Bir de onları yemiyorsan artık o bisküvileri hepsini şeye götür.
Kaldıracağım bir dakika.
Ne?
Telefonumu alabilir miyim?
Ya.
Ver o telefonu.
Hadi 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 hadi. Yok. Masum.
Anne. Anne. Ne oldu anne?
Televizyon.
Olur.
Televizyon.